Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel romantik aşk dolu kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Güle güle değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.